New Holland T D dört yetmiş sekiz B e, bahçe traktörü arkadaşlar. yetmiş beş beygir dört silindir turbo intercooler var. E, iki yüz doksan altı Newton metre tork üretebiliyor. Yakıt deposu yetmiş dokuz litre, on iki ileri on iki geri şanzımana sahip. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi üç bin kilogram. Çift devir kuyruk mili devri var. beş yüz kırk beş yüz kırk Eco. Onun haricinde traktörün toplam yüksüz ağırlığı iki bin yedi yüz altmış kilogram. Şöyle traktöre yakından bir göz atalım. Arka tarafından başlamak istiyorum arkadaşlar. üç bin kilogram e, kaldırma kapasitesine sahip. dört adet hidrolik valf çıkış yeri var. E, orta kol bu şekilde. Pehlivan çeki var. Daha sonra normal çeki burada. Yan çeki kolları şöyle sol ve sağ tarafa doğru genişletilmiş arkadaşlar. Şu ayar kolu iki tarafta da verilmiş. Sağ ve sol tarafta. Şurada elektronik bağlantı kablosu yeri. Arka stop lambaları bu şekilde. Şurada küçük bir kedi gözü var. İki tarafta da verilmiş. Arka aydınlatma lambası. Bunlar Serco'nun olması lazım. Evet, Serco'nun. Plakalık burada. Şurada plakalığın aydınlatması. Çift devir kuyruk mili devri var demiştik arkadaşlar. beş yüz kırk ve beş yüz kırk Eco. Ee, şu demir üzerinde standart olarak gelmiş. Bayağı kalın sağlam bir demir arkadaşlar. Şöyle bakmaya devam edelim. Arka ağırlıklarına baktığımız zaman otuz kilogramlık bir ağırlığa sahip iki adet var. Şöyle biraz sonra üzerine geçeceğim. Yan tarafında hemen bir tane taşıma kutusu verilmiş. Sinyal lambaları bu şekilde. Şimdi hemen üzerine bir tane güvenlik rops demiri var standart olarak. Bu da yine pistonlu, aşağı düşmemesi için güvenlik sertifikasyonuna uygun bir şekilde. Lastik ebatlarına bakalım arkadaşlar. Bakalım görebilirsem. Arka lastik ebatı üç yüz altmış yetmiş yirmi dört. Arka lastik ebatı. Ön lastik ebatına bakacağım. Ön lastiklerde iki yüz seksen yetmiş on altı arkadaşlar. Ön lastik ebatı. Burada toplamda kaç tane ağırlık var? iki, dört, altı tane. altı tane ağırlık kaç kilogram? Bakalım, tanesi otuz kilogramdan altı adet ağırlık demiri verilmiş. Tasarımı çok güzel arkadaşlar. T beş yüz seksen B'ye göre biraz daha yükseltilmiş. Ee, alt açıklığına bakalım biraz. Alt açıklığı da fena değil. İyi. Benim hoşuma gitti.
Yakıt deposu hemen burada. Şimdi ben bu konuda rahatsızım arkadaşlar. Bu yakıt deposunun burada olmasından rahatsızım. Ama kalın bir koruması var. Bundan herhalde zarar görmez. Altında da var demir. Bir saç koruma yapılmış. E, deponun farklı yerde olmasından taraftarım arkadaşlar. Turbo intercooler var demiştik. Yan havalandırma panelleri bu şekilde. Ee, üst tarafında, sol ve sağ tarafında, ön tarafında da komple verilmiş. Bu güzel. Şöyle üzerine bir geçelim. Bakalım. Şimdi üzerine baktığımız zaman geniş bir alan var. Bu da güzel. Konforlu bir kullanım sağlıyor arkadaşlar. İleri geri shuttle hemen burada. Debriyajı bir kontrol ediyorum. Debriyajı biraz sert ama çok sert değil. İdare eder arkadaşlar. Dijital gösterge ve analog gösterge var. Şurada hemen hararet göstergesi, yakıt göstergesi, devir göstergesi. Şurada da uyarı ikaz lambaları var. Sol tarafta ve sağ tarafta. Bakalım başka kontak burada. E, farları, kornayı buradan kullanabiliyoruz. Frenler de aynı şekilde. Debriyaj ve fren sistemi güzel arkadaşlar. Tam böyle ayağımıza yapışacak şekilde. Gazın konumu da aynı şekilde şurada. Şurada geniş bir alan var. Güzel. Bakalım başka şöyle sağ tarafa doğru. Vitesleri burada. Ee, takviye seri ve sürüngen vitesi burada. Liftomatik yine aynı şekilde hemen burada elimin altında. El gazı da burada. Şunlar da arka hidrolik lift çıkışlarını kontrol ettiğimiz kollar arkadaşlar. Şurası da hassasiyet ve pozisyon kolu. Pozisyon ve derinlik ayar kolu burada. Ee, koltukta emniyet kemeri bulunmakta. Bakalım şöyle sol tarafa doğru. El freni burada arkadaşlar, sol tarafa konumlandırılmış. Şöyle bakmaya devam edelim. Şurada beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomiyi buradan ayarlıyoruz. Şu da kuyruk milini harekete geçirdiğimiz yer arkadaşlar. Şurada bir tane çakmaklık var. Onu söylemeyi unuttum. Dört çekere buradan alıyoruz arkadaşlar. Otomatik e, diferansiyel kilidi burada. Da pedallı değil de e, tuş olarak verilmiş. Mekik kolu da bu şekilde dedik. Yukarıdan söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde, güvenlik ropes demiri verilmiş. Şu yukarıda da tepe lambası var. Direksiyon güzel, kullanışlı, tam böyle ergonomik, elime yatkın arkadaşlar. Bakalım şöyle başka göstermeyi unuttuğumuz bir detay var mı? Şurada hemen depoda da bir e, basamak verilmiş. İnip çıkması kolay olsun diye. T D dört yetmiş sekiz B genel özellikleri bu şekildeydi arkadaşlar.